27 Haziran 2025 Filiz Katman, Star Gazetesi. Cisim yaklaşıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, 2026 için 1.1 trilyon dolarlık rekor savunma bütçesi istedi haberi gündemi değiştirecek kadar önemli. Kongre'den 2026 yılı için onaylanmış savunma bütçesi 848 milyar dolarken istenen 1.1 trilyon doların rekor bir savunma bütçesi olduğu belirtiliyor. İnsan soruyor, Amerika Birleşik Devletleri bir şeylere mi hazırlanıyor? Beyaz Saray'ın Kongre'den talep ettiği 113 milyar dolarlık artış insana ister istemez bu paralar neye harcanacak dedirtiyor. Cevap ilginç. Toplam meblağın sadece savunma amaçlı olmadığı açıklamaya ilave ediliyor. Meblağ bu kadar yüksek olunca tabii ki ilk akla Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Çin Halk Cumhuriyeti ile girmesi muhtemel bir savaşa hazırlanmak için silahlı kuvvetlerinde radikal reform planlama olasılığı ise dillendirilen bir senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Lahey'de düzenlenen Kuzey Atlantik İttifakı yani NATO Liderler Zirvesi'ndeki NATO ülkelerinin savunma harcamalarını 2035'e kadar gayri safi yurt içi hasıla yani GSYH'nin %5'ine çıkarma kararıyla sonuçlandırmasıyla birlikte okunduğundaysa resim daha da berraklaşıyor. Bir cisim yaklaşıyor. Süregelen çatışmalarla gidilmek istenen güzergah 3 aşağı 5 yukarı belirginleşiyor. Yol uzun ama atılan adımlar öyle nokta atışı, sistematik ve istikrarlı ki karşı hamlenin ne olacağı insanı endişelendiriyor. Yükselen tansiyon ve yeni gerilim hatlarıyla birlikte silahlanma yarışı hiç de hayra alamet gibi durmuyor. Çünkü o meşhur deyişte ne deniyordu? Eğer ilk perdede duvarda asılı bir silah varsa ikinci perdede o silah mutlaka patlar.